Hepinize tekrardan merhabalar. Ben Limon ve ben Kafa Topu'ndayım. Kafa Topu'nda tanıdığım bir arkadaşımla tekrardan Beyaz'la maç yapacağız. Böyle 3-5 tane maç yapacağız. O zaman haydi geçelim. Evet. İşte başlıyoruz. Beyaz'la birlikte o Robotnik değil mi ya bu? Nasıl almış? Başlıyoruz. Hadi bakalım. Hop. Allah vuramadım. Ah, ilk golü ben atamadım. Şu anda Beyaz'la oynuyorum. Beyaz benim tanıdık bir arkadaşım. Mümkün olursa yan yana olduğumuz bir zamanda onunla da video çekerim beraber. Hayır. Heh. Hakem onu kaleden uzaklaştırdığı için öyle oldu işte. Hadi. Ya gol olmadı. Hayır. Tamam, biraz daha iyi oynayacağım şimdi. Hop. Hayır, zıplamayı unuttum. Hop. Bayağı iyi oynuyormuş ha. Fena oynamıyormuş. Şimdi ben bir tane gol atardım ama. İşte 2-1. 29 saniye kalmış. Ama ne yapayım, bayağı iyi oynuyor. Olamaz. Hayır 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 hayır. Eşit kalmayacağız. Eşit kalmayacağız. İzin vermeyeceğim. Hop. Hayır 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 hayır. Eşit kalmayacağız. Bu arada arkadaşlar skor tablosu var ya. Şu skor tablosu. Hani 2-2 diyor. Onların yanında böyle yanıp sönen, ya yanıp sönmeyen, yanıp sönen değil de yanan ışıklar var böyle. Aha, altın gol. O mesela bende 3 tane çizgi var, yeşil çizgi var. Onda 2 tane çizgi var. Onun 2 tane süper gücü kalmış anlamına geliyor. Bu benim 3 tane süper gücüm kalmış anlamına geliyor. 3-2 ben kazandım. Neyse, hadi tekrar oynayalım. Şimdi böyle 3-5 maç oynayacağız. Ya hayır ya, istemiyorum. Şimdi de ben atayım. Bakalım kabul edecek mi?
Hadi bakalım. Bekleniyor. Oyna bakalım. Beyaz da bana istek attı. Evet, tekrardan başlıyoruz. Şimdi bakalım. Beyaz benimle tekrardan oynayacak. O ne oluyor? Çok fazla rüzgar var gerçekten, bir bilseniz. Hayır. İlk gol ondan geldi. Yapacak bir şey yok. Ama son gol benden gelecekmiş gibi duruyor ha. Ne dersiniz? Bu sefer daha iyi oynayacağım. İşte böyle. Yok böyle bir gol. Aynen böyle bir gol yok. Çünkü dünyanın en muhteşem golü. Uhu, galiba zıplamayı unutmuş. Neyse. Aa, evet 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 evet. İşte bu. 3-1 yenmece, 3-1 yenmece, 3-1 yenmece. Zıplamayı mı unuttu acaba? Zıplasana. Aynen öyle zıplayacaksın. Beyazla birlikte video çekmemi istiyorsanız like atmayı diyorum ya, beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok beğeni gelirse de o kadar çok Beyazla video çekmek istiyoruz anlamına gelecek. Hayır. Kapanmayacak bir fark yok dedi. Şom ağzı spiker seni. Şom ağzısın be spiker. Bu arada arkadaşım Beyaz'ın iyi bir şom ağzı var. Yani iyi bir şey söylediği zaman oluyor. Ama iyi bir şey söylediği zaman oluyor. Biz ona iyi şom ağzı diyoruz. Evet. Beyaz iyi gitmeye başladı ama 6-3 hala yeniyor. Hayır. Daldım işte, öyle oldu ya. Surat ifadesi vereceğim diye 12 saniye mi? Hayır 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 hayır. Hop hop hop. İşte bu. Ya, bir dakika, ne oluyor? Benden korkup kaçtı. Hadi ama beyaz. Neyse. O zaman aklıma bir şey geldi. Bekleyin beni, geliyorum. Evet, en güçsüz şeylerimi giydim ve en güçsüz karakterimi aldım. Şimdi tekrardan istek atıyorum. Bakalım bu sefer kimi kazanacak. Eğer bu maçı da ben kazanırsam ben çok güçlüyüm demektir. Ama kaybedersem kesinlikle karakterlerime bağlı olarak kazanmışım demektir. Haydi bekliyoruz. Tamam, o atsın isteği. Bakalım.
Haydi. Aa, o da en güçsüz şeylerini giymiş. Şaştım buna doğrusu. Bakalım kim kazanacak. Bakalım. Hop. Gerçekten bu ayakkabının çok kötü olduğunu fark ettim. Ve küçücük. Hop. Hop. Ha. Ya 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 ya. Çok zor oldu bu. İşte 2-0. Ya ben çok güçlüyüm ya da beyaz kötü oynuyor. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır ya. Neyse 2-1 hala yeniyorum. Hayır. Hayır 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 hayır. Çok büyük bir hata yaptım. Neyse. Sıkıntı yok. Hayır, sıkıntı yok. Hala kazanabilirim. Uzaklaş kaleden. Düşün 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 düşün. Hadi ama. Hayır hayır. Top içinden geçti, gördünüz mü? Hadi vursana. Hayır. Hayır. Girmesin girmesin. Tamam. Hayır ya. Hayır. Tamam. Hadi gol. Ya. Hayır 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 hayır. Ateşli topu tuttum. Ateşli topu tuttum. Ateşli topu tuttum. 4-3 o kazandı maalesef. Neyse, bu sefer o kazandı. Hiçbir şey olmaz. Başka maçları ben kazanıyorum zaten. Bayağıdır ben kazanıyorum. Evet. Bugünlük bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Tekrardan görüşmek üzere. Ve beyaz ile başka maçlar yapmamı istiyorsanız yorumlarda yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.